Dar daireye gel, insan mesela. İnsana baktığın zaman iç içe geçmiş vücutlar var. Değil mi? Mesela en üstte ruh var, en altta beden var. Fakat ismi zahire göre baktığın zaman diyor, beden, ruh bedenin içinde. Yani o kat onun içinde. Batına baktığın zaman her bir insanın ruhunun içinde alem var. Zahirden bakmak, batından bakmak. Evvelden bakmak, ahirden bakmak. Evvel zahir değil mi? Evvel ahir, zahir, batın isimleriyle bütün alemi içine almak. Hatta o katman katman. Yani bedeninde değil mi? Derisi var, dokular var. Kabaca. Kabaca yani. Yani tıp profesörü değiliz, doktoru değiliz. Kabaca. Dokuların altında organlar, onların altında kemiklere kadar böyle kat kat birbirine setretmeyecek böyle bir çiçek. Onun içinde hayal, fikir, şuur, irade, latifeler, duygular, hisler, değil mi? Kalp, latife Rabbani olan kalp, ruh beraber böyle bir çiçek. Bir ilahi çiçek. Mektubatta bu çok geniş açılmış. Rabbim beraber okumayı nasip eder inşallah. Yani kainat böyle vahdet, bir gül goncası ama içinde birçok çiçekler olan, birbirine kuvvet veren, birbiri içinde birbiriyle yardımlaşan fakat birbirine engel olmayan. Merkezi var bunun bir de değil mi? Bir de merkezi var. Beytullah. Bütün alem orada toplanıyor. Onun arkasında da arş-ı ilahi. Ve bütün alem mest olmuş ve tavaf halinde ve birbiri içinde. Ve şu anda idare ediliyor. Bütün kainat bin birlikler ama hepsi bir. Hiçbirinden iki yok. Bir, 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 bir. Perdeleri içinde sarılı bir gül goncası gibidir. Demek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o gülü Muhammed denmesi değil mi? O çiçeğe olan muhabbeti o çiçeğin güzel yaratılmasından değil sadece. Alemin şekli öyle.